Güneş doğudan yükselir derler. Erzurum'da İslam medeniyetinin özü olmaya aday bir külliye inşa ediliyor. Gülzâr-ı Hâcegân Camii ve Külliyesi. Erzurum Yakutiye'de üç buçuk dönüm arazi üzerine kurulu, sekiz bin beş yüz metrekare kapalı alana sahip, aynı anda iki bin beş yüz kişinin ibadet edebileceği konferans salonu, kütüphanesi, medrese ve aşevi ile ilim ve irfan merkezi olmaya aday bir yapı yükseliyor.
Çocuklarımızın ilim ile dimağının, irfan ile kalbinin aydınlanmasını amaçlayan, her yaştan müminlerin gönül huzuru ile ibadet etmelerini hedefleyen külliyemizin inşaatına katkılarınızı bekliyoruz.